Buyurun beyefendi. Merhaba efendim, nasılsınız?
Merhaba, buyurun. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Hayat nasıl gidiyor efendim?
Hayat çok güzel gidiyor.
Hayat çok güzel gidiyor.
Yuvarlanıp gidiyoruz.
Yuvarlanıp gidiyoruz.
Evet, gördüğünüz gibi ben çorapçıyım efendim.
Nereden nereye yuvarlanıyoruz? Çorapçısınız.
Dünyanın en kaliteli çoraplarını satıyorum.
Dünyanın en kaliteli çoraplarını satıyorsunuz.
Evet, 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 aynen.
Evet.
Ama işte alım gücü zayıf olduğundan böyle kaldık. Al,
Şimdi siz satacağınız ürünleri mi almaya geldiniz buraya?
aldım, evet.
Aldınız. Nasıl fiyatlar?
Şimdi fiyatlar e,
Mesela birkaç ay öncesine göre fiyatlar ne oldu abi?
birkaç, bir, birkaç ay değil, düne göre de.
Düne göre nasıl? Evet.
Yüzde yirmi artmış.
Düne göre.
Düne göre.
Yani ben birkaç ay dedim ama
Yani yarın yüzde onlu artacak. Ya öbür gün
neden bu artışların sebebini neye bağlıyorsun?
sebebini neye bağlıyorum? Mazotun pahalı olmasını.
Mazotun pahalı olmasını neye bağlıyorsun?
<laughs> Yani o da hükümetin beceriksizliği mi diyeyim, diyeyim ayıp olmasa yani. Neden diyeyim?
Yani bir liyakatsizlik mi söz konusu yani ekonomi yönetiminde?
Yani hakikaten var, evet. Evet, evet, evet.
He?
Yani alım gücü az. Bir de şey yok abi.
Bir emekli olarak aldığın zamdan memnun musun?
Yani eski bizim e, fabrikalarımızı versin abi, başka bir şey istemiyoruz. Sattıklarını geri alsın. Biz bundan daha iyi oluruz. Doğru mu abi? Yani.
Diyorsun. Yani bizim bu özelleştirilen
Yani Paşa Bahçemizi atıyorum, Sümer Bank'ımızı, köprülerimizi, Türk Telekom, onlarımızı gitsin borç bulsun bir yerlerden alsın geriye abi.
S K'mızı, Tüpraş'ımızı.
Kusura bakma.
Tamam da şu anda yeni bir sosyal medyada dönen bir haber var biliyorsun.
He.
Şehir hastaneleri de Araplara satılıyor diye bir haber dolaşıyor sosyal medyada.
Kaça veriyorlar acaba?
Bilmiyorum. <laughs> Almayı mı düşünüyorsun?
<laughs> bir, bir ara canım çekti de.
<laughs>
<laughs>
Peki şimdi bu açıklanan emekli zammından sonra, emekli zammından sonra iki bin yirmi dört yılında hükümet e, emekliler yılı olarak ilan etti. Ne düşünüyorsun?
Emekliler yılı.
Mesela bu yaz programın ne? Ne yapmayı düşünüyorsun bu zamlardan sonra?
Emeklilerin emekliler yılı derken emeklilerin perişan olduğu yılı mı demek istiyor? Yoksa iyi mi?
Emekliler yılı demek yani demek emekliler muhteşem bir sene yaşayacak anlamına gelir yani.
Yani emekliler yılı, emeklilerin sü belki de adam orada şifre kullanıyor, süründüğü yıldır emeklilerin.
Belki yıl içerisinde bir şeyler yapacaklar emeklilere.
<laughs> Ondan yapsalar da şimdiye kadar yaparlardı be hocam.
Yapamazlar mı yani?
Doğru mu?
İyi tamam da bundan bir iki sene evvel iki bin üç bin lira alıyordu emekliler ya. Bundan bir buçuk iki yıl evvel üç bin beş yüz liraydı emekli maaşı.
O zaman mazot altı liraydı.
He.
Şimdi kırk lira. Ee, bir de o var.
E tamam ama bak maaşlar da zamlanmış abi aslanım.
Maaşlar da zamlandıysa maaşına göre de ek
Peki alım gücümüz arttı mı azaldı mı?
azaldı abi.
Azaldı.
Evet. Ekmek arası ekmek yiyor millet.
Ekmek arası ekmek.
Evet, ben emekliyim, çalışmasam açım. Yemin ederim. Bak yalan konuşmuyorum. Dünyanın en kaliteli çoraplarını satıyorum. Kimse almıyor.
Kimse almıyor.
Tabii.
Bence bu yan, yanlış bir...
İşte alamıyorlar, alamıyorlar.
Ya he, alamıyorlar.
<laughs> Alamıyorlar, evet.
Alamadıkları için, yoksa alacaklar yani.
Alamadıkları için. Evet. Mesela marka konuşmak istemiyorum.
Alacaklar. O zaman sen farklı semtlere gitmen lazım.
He.
Yani gittiğin semtler önemli.
Semte göre de
Mesela Etiler'e gitsen, orada satsan.
orada nerede satacağım? Orada nerede satacağım ben?
Almazlar mı senden? Almazlar mı?
Evet. Çorapçı diye bağıracağım ben bozacı değilim, çorapçıyım.
Sen tutup da Ümraniye'de, Bayrampaşa'da satmaya kalkarsan olur mu yani?
<laughs> Yani o sizin dediğiniz boza. Etilerde boza satarsın akşamleyin boza diye. Bunu çorap diye bağırsam
Boza diye.
Ama dünyanın en kaliteli çorapları.
İki dakikada iki dakikada orayı basarlar abi. Çevik kuvvetten tut da orada belediye gelecek.
Niye? Neden?
E ya abi yakalayacaklar seni.
He, satış yasak.
Tabii. Tabii yasak.
Öyle bir zorlukla mı yaşıyorsunuz?
Ha, tabii tabii zorlukla yaşıyorum.
Sıkıntı var diyorsun yani.
E, tabii onun için kimliği değiştirmek istiyorum. Suriye yapacağım.
Suriye. <laughs> Neden?
Serbest her şey.
Her şey serbest.
Tabii.
Evde yapıyorlar.
Tabii tabii evde yapıyorlar. Ha, ne güzel. Suriyelisin geç.
Ya onlar buraya gelsin, biz oraya mı gidelim diyorsun yani.
Ben, abi ben buradayım bir yere gitmem. Burada ölürüm de başka bir yere gitmem. Doğru mu? Yani ama işte böyle geçip gidiyor.
Peki bu hadi senden benden geçti.
İnşallah düzelir.
Belli bir yaşa geldik.
Ha.
Gençlerin durumunu nasıl görüyorsun? Çoluk çocuğun durumu nasıl?
Gençlerin gençlerin durumu Allah acısın diyorum. Ne diyeyim onların yani geleceği yok ki. Doğru mu abi?
Ama eskiden çocukluğumuzda, biz çocukluğumuzda yamalı pantolon giyerdik.
Tamam.
Lastik ayakkabı giyerdik.
E tamam da o zaman sen şimdi bak.
Şimdi bak şuraya bak bak görüyor musun? Şuraya bak bak bak. A, marka ayakkabı, monta bak. Yani bir tane yama yok.
Bak burayı göster abi.
Mis gibi giyinmiş gençler.
Tamam da şimdi bu adam yamalı giyseydi arkadaşı alay edecekti. Aa yamalı yamalı diye. Senin o zaman arkadaşın alay ediyor muydu?
Yok.
Yamanı beraber dikiyordunuz değil mi?
Yok.
Ya şimdi öyle bir yara, yara kapatma yok ki. Şimdi bu Nike giyiyorsa öbürü de Puma giyecek.
Sonra sorsak şimdi ikisinin de cebinden son model cep telefonu çıkar şimdi.
Evet, yarış var.
Benim telefonum yok abi.
Yok mu telefonu?
Bak ben yok bana sor.
Hadi ya. Eyvah.
Size şimdi birer telefon alacağız.
Baltayı, baltayı yanlış taşa mı vurduk ya?
<laughs>
Abi sen dedin ya çok güzel giyiniyorsun.
Gel, gel böyle, gel böyle.
Gel gel.
Oraya gelmiyorum.
Gel, gel.
Yok gelmem.
Git oğlum git, bir şey olmaz.
Yok yok.
Söyle duysun, sesini duysun.
Abi şimdi ben sana şöyle söyleyeyim. Ben bunları var ya günde kaç saat çalışarak, haftada kaç saat çalışarak, okuldan sonra her gün ben on yedi yaşındayım abi ben.
Sen kaç yaşındasın?
Ben her gün defalarca kez çalışma, her, her gün defalarca kez çalışa çalışa aldım ben bunları.
Okuyorsun. Çalışıyor musun? Nasıl çalışıyorsun? Hem okuyorsun hem çalışıyorsun.
Part time.
Ç- çalışarak kendi emeğinle mi aldın bunları?
Ne yapacağım abi? Aynen öyle.
Helal olsun sana.
Ne yapayım abi başka?
Helal olsun.
Yapacak bir şey yok ki.
Yani ailene destek olmak için.
Aynen öyle abi.
Değil mi? O zaman bir telefon da al artık kendine çalışarak.
Ya bir telefon vardı sürekli kırılıyor. Az önce kardeşimin telefonlarını getirdim mesela iki tane.
Abi kaliteli kullanacaksın.
Bıraktım bin iki yüz lira mesela abi sen düşün.
Kaliteli telefon alacaksın.
Düşürüyormuş.
Kalifi, kaliteli telefon alacaksın.
Abi telefonun kalitelisini al.
Düşürüyor musun?
Ne kadar? seksen iki bin lira. Alabilir misin?
O kırılmıyor işte. elli defa düşür kırılmıyor.
Ben motor alırım ama o parayı işte şimdi abi.
Değil mi? E sen de alt modelini alırsın. altı S alırsın mesela.
Abi o da pahalı. O da pahalı.
altı S alırsın ya.
Yetmiyor ki param.
Ya on üç, on dört, on beş alma. altı al, yedi al. sekiz on bin liraya.
Onların güncellemeleri bitiyor mesela abi. Telefonlarda güncelleme diye bir şey var.
Güncellemeleri bitiyor.
Arama yapamıyorsun bu sefer de.
Sizin gibi yaşlıların işini görüyor da sizin gibi gençlerin işini görmüyor mu?
Sizin de görmeyecek artık.
Görmüyor değil mi? Doğru. Benim de işimi görmüyor. Çünkü bu işi yaptığım için benim de işimi görmüyor.
Doğrudur abi.
Kaliteli bir çekim yapamıyorum. Gigabyte'ım yetmiyor.
Mesela senin kameran ne kadar abi?
Ben anlamıyorum ki işte. Keşke anlasam.
O kamera şu an o telefon fiyatlarında.
O kadar teknoloji bilmiyorum yani.
Hı?
O kamera mesela şu an o telefon fiyatlarında.
Yani dört K çekmiyoruz yani. bin, bin, bin yetmiş, bin, bin yetmiş, bin seksen çekiyoruz.
Doğrudur abi. Onlar da pahalı ama.
Evet. dört K çekemiyoruz maalesef yani. Tabii daha kaliteli çekim yapmak isteriz. Daha kaliteli ses kalitesi olsun diye daha kaliteli mikrofon alabiliriz.
İlerleyen zamanlarda inşallah olur abi senin.
İnşallah, inşallah. Peki sen gençlik olarak geleceğini nasıl görüyorsun?
Yok ki.
Nasıl yok?
Yok.
Genç adamsın ya.
Abi genç adamız ne olacak?
Keşke şu anda benim bütün variyetim sana versek, sen bütün gençliğini bana versen.
Vereyim abi zaten ileride bir hayat olmayacak ki.
He?
Bu gidişle olmayacak.
Olur olur. Olur. Tamam, umutsuz olma bence.
O kadar karamsar olma. Ne yapıyorsun?
Eyvallah, ortam biraz e, karamsar gibi ama sen bir genç olarak kendine bir hedef, bir ideal belirlemen gerekiyor.
Abi hani şimdi
Bak ne güzel çalışıyorsun, hem okuyorsun. Sen ileride daha ne olacağın belli değil. Yani sen o kadar karamsar olma.
benim çalıştığım para da yetmiyor ki abi bana. Az önce bak gittim simit aldım.
Neden böyle umutsuzluğa kapıldınız genç olarak?
Abi her şey çok pahalı.
Her şey çok pahalı.
Simit
Aldığın para ne? Aldığın şey ne abi? Az önce simit aldım mesela. Simit ayran aldım. kırk lira verdim.
bir tane ben alayım sana, yer misin? Beraber yiyelim.
Yok abi sağ ol.
Gerçekten.
Teşekkürler sağ ol. Para hiçbir şey yetmiyor ki.
Şimdi konuyla alakası yok da Z dayı, ben sizi takip ediyorum.
Buyurun.
YouTube'dan takip ediyorum Z dayı olarak.
Buyurun.
Sizin de yani şöyle diyeceğim, takipçiniz e, çoğalırsa siz de o telefonu alırsınız diyeceğim inşallah. Milyonlarca takipçiye ulaşırsanız.
İnşallah.
Değil mi ki?
İnşallah.
Yani o dediğiniz o on dört Pro
Şimdi bilgisayarda bilgisayarda gördüğüm için işimi telefon çok e, önem arz etmiyor.
on dört Pro Max'ı al- alırsınız inşallah.
İnşallah. İnşallah.
Ama tabii ki takip edeceğiz.
İnşallah. Düşünüyorum, ben de düşünüyorum. Düşünmüyor değilim tabii.
Ben sizi takip ediyorum. Çok da beğeniyorum.
Peki. Çok teşekkür ederim.
Hoşça kalın. Teşekkür ederim.
Peki, dünyanın en reklamınızı yapın.
Memnun oldum. En kaliteli çoraplarını satan adam. Dünyanın en kaliteli çorap Baba Zeki.
Namınız nedir namınız? Baba Zeki, dünyanın.
Yani dünyanın en kaliteli çoraplarını satan adam Baba Zeki Ümraniye'den. Saygılar, sevgiler. Bir mukabele.
Teşekkür ediyorum. Peki, sağ olun.